Polly, neredesin kızım? Neredesin bebeğim? Ha? Nereye gittin sen? Neredesin? Ama buradaymış. Annesi trençkotun içine girmiş. Nereye girdin kızım sen? Kızım, buradan başka bir yer bulamadın mı? Buldum seni. Aman Allah'ım, Özgeci'nin ceketin içine girmiş, burada yatıyor. Güzel mi kızım burası? Sevdin mi burayı? Böyle kapatmış, içine girmiş. Bütün evi aradım. En sonunda burada buldum Polly'yi.